Gömülden bana bulluk yapıyor. Öyle değil mi ya? Gömülden bulluk hissediyor Cenab-ı Allah. Ne için gömülsüz gelip benim divanımda duruyorsun derse <laughs> Cenab-ı Allah ne cevabımız var? Hakikaten bu düşünülecek mühim bir mesele oldu. Öyle ya neye gömülsüz yapıyorsun? Ya bir gömüllüydün. E bak bakalım sana Ha, senin kalbine bir dur verip sana senin hakikatinden röntgen senin içini dışını gösteriyor gibi efendim Cenab-ı Hak kudretiyle işte sen durduğunda namaza böyleydi hali. Bak bak hayır gönlüm neredeydi? inkar mecal var mı? Gönlüm benimle değildi. Sen gönlümü başkasına kaptırmış idin. Zoraki kulluk yapardın sen. Ey kulluk. Ne için öyle yaptık? Ne için gönlünü bana vermedik? Benden alasını mı buldun ki gönlünü kaptırdın? <laughs> ey ahmak! Ders hadiste onun için. Edep yahu! Herkese karşı edep yahu! Neden? Biz Allah'a karşı kulluk kemerini bağlayamıyoruz. İşte bu çok üzerinde durulacak noktadır. Gönüllü müsün, ibadette gönülsüz müsün ey nefsin? Tchau, ela olha a falar.